Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir tatlı yapıyoruz. altı adet yumurta akını karıştırma kabına aldım. Üzerine çay kaşığının ucuyla tuz ilave edip köpük haline gelene kadar önce düşük sonra hızlandırılmış bir şekilde karıştırıyorum. Yumurtamız köpürdü. Üzerine iki su bardağı toz şekeri ilave edip karıştırmaya devam edeceğim. Şekerimi parça parça ekleyip o şekilde karıştıracağım. Üzerine üç çay kaşığı nişasta, bir çay kaşığı vanilya,
Fırına.
bir çay kaşığı sirke ilave edip karıştırıyoruz. Hazırladığımız köpüğü yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisinin tam ortasına döküyoruz. Köpüğümüzü şekillendiriyoruz. Fırınımızı şu an ben yüz elli derecede açtım. Fırına atarken ısıyı düşüreceğim.
Ortası birazcık çukur olacak. İçine kremasını dökeceğim. Şu şekilde bir defa yukarı çekerek şekil veriyorum.
Olmuyor. Bir daha.
Fırınımı yüz elli derecede ısıtmaya başladım. Köpüğümü fırına atarken bu ısıyı düşüreceğim. Hazırladığım köpüğü fırına atacağım. Fırını daha önceden yüz elli dereceye ayarlamıştım. Isıyı yüz dereceye getirip bu şekilde fırına atıyorum. Tatlımızı fırın kapağını açmadan bir saat yüz derecelik fırında pişirdik. Fırınımızı kapatıyoruz. Fırınımızı kapattıktan sonra tahta kaşık sıkıştırdık. Bu şekilde bir saat tatlının hava almasını sağlayıp dinlendiriyoruz. Tatlımızın üzerine koymak için kremamızı hazırlıyoruz. Bir kutu sıvı kremanın üzerine bir yemek kaşığı pudra şekeri ilave edip katı bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Soğuyan tatlımızı kalıptan çıkartıp servis tabağına alıyoruz. Üzerine hazırladığımız kremayı döküyoruz.
Üzerini istediğimiz taze meyvelerle süslüyoruz. Tatlımız servise hazırdır. Kuru bir tatlı olduğu için hemen tüketilmesi gerekiyor. Daha sonra bırakıldığı zaman yumuşayıp kıvamını kaybediyor. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.